Herkese merhaba. Bugün beni çok heyecanlandıran bir tarifle karşınızdayım. İtiraf ediyorum, ben de ilk kez bir kabağın içini oyacağım ve onu bir güveç gibi kullanacağım. Elimde böyle nur topu gibi bir kabağım vardı, bal kabağı. Sonbahardan e, kalma. Çünkü sonbaharda onu evime süs gibi kullanmak için almıştım. Sonra dedim ki bu kabağı pişirme zamanı geldi. Bunu en güzel nasıl pişiririm? Onu güzel bir kuzu güvece çevirmek istiyorum. Daha önceden birkaç kuzu tarifi çekmiştim zaten. Kanalda görmüşsünüzdür. Hatta ilk çektiğim tarif Diyarbakır güveciydi. O çok sevdiğim tariflerden biri. Bugün işte biraz ona benzeyen çok güzel bir bal kabağı içinde kuzu güveç tarifiyle karşınızdayım. Hep beraber şimdi ilk denememizi yapacağız. İlk olarak bal kabağının üstünü şöyle düz bir şekilde çıkartacağım ve onu kesinlikle atmıyorum. Çünkü onu daha sonra kapak olarak kullanacağım. Yine işimi görecek hem sunumda hem de pişim esnasında. Kendime daha sonradan rehberlik edebilmesi için bu şekilde bir kese atarak başlıyorum. Önce kapağımı düzleyerek işe başlıyorum. Şimdi önce içerisindeki çekirdekleri toplayacağım. Daha sonra da bal kabağımın bir kısmını alacağım. Çünkü bu şekilde içine yükli, yükleme yapacağım. Kuzularıma, soğanlarıma yer kalmış olacak. Tabii ki bal kabağının hepsini de kenara ayırmayacağım. Bir kısmını içerisine yeniden koyacağım. Bal kabağımın içi boşaldı. Şimdi birazcık dediğim gibi şu etli kısımlarından toplayacağım.
Balkabağımız boşaldı. Şimdi sıra geldi bu işin en keyifli kısmına, yani içini doldurma bölümü. Etimi en alta alıyorum. Ben burada bir yarım kilo kadar bir kuzu kuşbaşı kullanacağım. Üzerine birazcık tuzumu ve karabiberimi gezdiriyorum. Biraz tabii ki zeytinyağı. Biraz da benim burada kurutulmuş biberiyem var. Ondan ekleyeceğim. Bir de ekliyorum üstüne. Burada dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Kekik çok yakışır. Ama biberiye her zaman için, e, kuzuyla gerçekten çok güzel bir uyum gösteriyor. Sarımsaklarımı böyle üç dört diş gibi düşünebilirsiniz. Biraz sersemlettim. Hemen soğanlarımı alıyorum. Bir soğanın yarısını şimdi içine koyacağım. Yarısını da en son üstüne ekleyeceğim. Şimdi biraz o içinden çıkarttığım bal kabaklarından ekliyorum. Of. Ben şimdiden bu yemek için gerçekten inanılmaz heyecanlanmaya başladım. Nefis bir güveç olacak. Bolca ekledim diyebilirim ama birazcık bal kabağım arttı. Onları artık çorba olur, şu olur, bu olur değerlendiririz. Çünkü daha biberimi koymak istiyorum. Yazdan kaynattığım domates sosumu koymak istiyorum. Tabii ki onlara da biraz yer kalsın istiyorum bu mini güvecimizin içinde. Kırmızı biber koyuyorum ben. Elimde o vardı. Tabii ki yeşil biber de olabilir. Domates sosumu ekliyorum hemen. Tıpkı Diyarbakır güvecinde olduğu gibi bence burada bolca domates suyu gerçekten çok lezzet katacak güvecimize. O yüzden şöyle birazcık aralardan da altlara doğru da göndereceğim. Çünkü kenarlarda minnoş minnoş boşluklarım var. Oraları da değerlendiriyorum. Bunlar çünkü biliyorsunuz pişince küçülecekler. Dolayısıyla da balkabağı güvecimin içerisinde yer artacak. Böyle bir iki yüz elli mililitre kadar bir domates suyu ekleyebildim. Birazcık üstüne tuz ekliyorum. Şimdi en son olarak biraz daha soğanlarımı da ekliyorum. Maydanoz ekleyeceğim. Biraz tadı geçsin. Daha sonra kapağımı kapatıp güvecimi de alüminyum folyoyla saracağım. yüz seksen derecede ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Bir kırk dakika kadar sonra alüminyum folyoyu açacağım. O şekilde pişmeye devam edecek.
Biliyorsunuz normalde alüminyum folyoyu gıdalara değdirmiyoruz ama bu bal kabağının dış kısmını yemeyeceğim için değdirmemde hiçbir sıkıntı yok. Evet, şimdi balkabağı güvecimiz fırına gidebilir. Balkabağı güvecim hazır. Burası müthiş güzel kokuyor şu anda. Ben de içine dalmak için sabırsızlanıyorum. Planım şu, içindeki o balkabağı kısmı da şu anda yumuşacık olduğu için böyle kaşıklarken biraz oradan, biraz etinden, hepsinden beraber bir tabağa alıp servis etmeyi düşünüyorum. Umarım siz de denersiniz bu tarifi. Yine gelin, yine görüşelim. Hoşça kalın.